Merhaba, Yolculuk Senin fiziksel egzersiz programlarının 6.sı Tabata egzersiz programına hoş geldiniz. Bu egzersiz programı için bir mat ve şahane bedenimiz yeterli. Sadece bir egzersizde sandalyede kullanıyoruz. Egzersizleri dörder hareket şeklinde uygulayacağız. Bu dörder hareketi 20'şer saniye uygulayıp 10 saniye dinlenme arası vereceğiz. Uyguladığımız dörtlüyü 2 kere tekrar edeceğiz. Planlamamız şu şekilde olacak. 4 hareketlik 4 tane workout'umuz var. Totalde 16 ila 20 dakika arasında sürecek bir programımız olacak ama yaktığımız kalori hiç de öyle olmayacak. Yalnız kalp tansiyon problemi olanlar kendine dikkat ediyor, hatta gerekirse uygulamıyor. İlk dörtlünün birinci egzersizi high knee ile başlıyoruz. Öncelikle matın üzerinde dik bir şekilde duruyoruz. Eller karnımıza doğru. Tek dizimizi karna doğru çekiyoruz, elimizin içine doğru ve ardından zıplayarak bacak değiştiriyoruz. Tam 20 saniye boyunca hareketi tekrar ediyoruz. 10 saniye dinlenebiliriz. Gelelim ikinci hareketimize, step and reach. Geniş bir adım atıyoruz. Ardından bacağımızı çapraz arkaya doğru koyup eli yere değdiriyoruz. Aynı hareketi diğer tarafa tekrar ediyoruz 20 saniye boyunca ve 10 saniye dinlenme arası veriyoruz. Gelelim üçüncü egzersize. Üçüncü egzersiz Fire Feet. Öncelikle mat üzerinde dik bir şekilde duruyoruz. Tek ayağımızın parmak ucunu dizi hafif bükerek öne adım atar gibi uzatıyoruz. Ardından diğer ayakla değiştiriyoruz zıplayarak. Sanki parmak ucumuzu öne değdirerek koşuyormuş gibiyiz. Gelelim dördüncü harekete. Mountain Climber. Öncelikle temiz bir plank pozisyonuna iniyoruz. Ardından omurgamızın pozisyonunu bozmadan tek dizimizi karna çekiyoruz. Zıplayarak bacağı değiştiriyoruz. En önemli şey omurgamızın hizasını asla bozmamak ve kalçamızı aşağı yukarı indirip kaldırmamak. 20 saniye hareket, 10 saniye dinlenme şeklinde 4 hareketi arka arkaya uyguladık. Tekrar aynısını yapacağız. 1 dakika küçük bir mola vereceğiz ve ardından ikinci dörtlüye başlayabiliriz. Geldik ikinci dörtlüğe. İkinci dörtlünün ilk egzersizi jumping jack. Öncelikle karşıya doğru bakarken dik bir şekilde duruyoruz. Avuçlarımız karşıyı gösterecek şekilde, kollarımız yandan daire yapıyor. Başın yukarısına kalkıyor kollar ve bu arada bacaklar da yana doğru açılıyor. Ve bu senkronu bozmadan bacakları ve kolları açıp kapatarak zıplıyoruz. 20 saniye. İkinci hareketimiz shoulder taps. Temiz bir plank pozisyonundayız. Omurga uzun, karın içeride, kalça yere paralel, omuz dirsek bilek üst üste. Tek elimizle omzumuza dokunuyoruz ve ardından elimizi değiştiriyoruz. Bütün omurgamız sabit, hattımızı koruyoruz. 20 saniye aynı hareketi uyguladıktan sonra 10 saniye dinleneceğiz. Üçüncü egzersizimiz Marching Bridge. Öncelikle dizler bükülü, yere basacak şekilde sırt üstü yere uzanıyoruz. Omurgamız uzun, ellerimiz yerde.
Tek ayağımızla gökyüzünü tekmeler gibi ayağımızı kaldırıyoruz. O arada kalçamızı da kaldırıyoruz. Ardından yere basıp aynı hareketi diğer bacakla da tekrar ediyoruz 20 saniye boyunca. Her seferinde karın kalçamız sıkılı, yukarıdaki ayak iyice flex. Geldik ikinci dörtlünün son egzersizine, running side to side, yana doğru koşacağız. Yana doğru iki tane adım atacağız ve ardından bacağı kapatacağız. Hızla. İki adım, bacağı kapat. İki adım, bacağı kapat. Bu kadar. 20 saniye uyguluyoruz. 10 saniye dinlenme arası vereceğiz. Ve hepsini baştan bir kere daha uyguladıktan sonra 1 dakika dinlenmemiz var. Geldik üçüncü dörtlü egzersiz setine. Bu dörtlünün ilk egzersizi jump squat. Öncelikle dik bir şekilde bacaklarımız birleşik ayakta duruyoruz. Ardından bacaklarımızı yana açarak squat pozisyonuna zıplayıp ardından tekrar ortada toplayarak dik bir şekilde kalkıyoruz. Ve 20 saniye boyunca hareketi tekrar ediyoruz. Aç squat, kapa düzel, aç squat, kapa düzel. İşte harikasınız. Ardından 10 saniye küçük bir mola. Geldik ikinci egzersizimize. İkinci egzersizimiz plank jacks. Bu egzersiz için öncelikle tertemiz bir plank pozisyonuna geçiyoruz. Ardından omurganın pozisyonunu koruyarak bacakları yana açıp kapatıyoruz zıplayarak. Bu esnada kalçanın yukarı aşağı inip kalkmaması çok önemli. Ardından 10 saniye küçük bir mola.
Geldik üçüncü dörtlünün üçüncü egzersizine, yani hop overs'a.
Bir sandalyemiz var. Sandalyemizin bir yanında ellerimizi sandalyeye koyarak bacaklarımız yan tarafta kalacak şekilde sandalyeye eğilerek tutunuyoruz. Ardından ellerin üzerinde kalçamızı iyice kaldırarak sandalyenin diğer tarafına doğru zıplıyoruz. 20 saniye boyunca sandalyeye tutunup kalçayı iyice yukarı aldık. Ardından yan tarafa doğru indik. Zıplarken kalçanızı ne kadar yukarı kaldırırsanız o kadar güzel çalışır kalça. Üçüncü dörtlünün son egzersizi crunch. Ayak tabanları yerde, sırt dik, ellerimiz başımızın yanında, karın içeride. Çenemizin altında bir yumurta tutar gibi onu kırmadan başı kaldırıyoruz.
Gövdeyi kaldırırken karna bakıyoruz ve ardından geri yatıyoruz.
20 saniye boyunca uyguluyoruz. Ne kadar crunch yapabilirsek. Ardından 10 saniye dinlenme. Ve ardından bütün seti bir kez daha tekrar edip 1 dakika daha dinleneceğiz. Geldik dördüncü ve son dörtlüye. Bu dörtlünün ilk egzersizi Modified Burpee. Tam bir burpee değil ama temiz bir burpee'de geçilmesi gereken yerlere biraz daha vurgu yapıyor. Öncelikle temiz bir plank pozisyonuna geliyoruz. Ardından dizleri karna çekerek temiz bir squat pozisyonuna zıplıyoruz.
Ardından squat pozisyonundan yukarı doğru zıplarken kolları yandan daire yaparak yukarı kaldırıyoruz. Avuçlar karşıya bakıyor. Ardından elleri tekrar yere koyup bacakları geriye uzatarak plank pozisyonuna tekrar geliyoruz. Aynı mantıkla tekrar dizleri karna çektik. Squat pozisyonuna zıpladık. Ardından avuçlar karşıya bakacak şekilde yukarı doğru zıplarken kolları yandan daire yaptık başın tepesine kadar ve 20 saniye aynı hareketi uyguladık. 10 saniye dinlenme arası vereceğiz. Dördüncü ve son dörtlünün ikinci egzersizi karyokaran. Oblikler ve bel çevresi için son derece etkili bir egzersiz. Tek tek tane tane söylüyorum. İleri çapraza adım, yana adım, geri çapraza adım, yana adım. Aynısının tam tersi, geri çapraza adım, yana adım, ileri çapraza adım, yana adım. 20 saniye boyunca uyguluyoruz hareketi, 10 saniye dinleneceğiz. Son dörtlünün üçüncü egzersizi butt ups. Hareketten anlaşılacağı üzere kalçayı yukarı kaldıracağız harekette. Bir masa pozisyonundayız. Bu masa pozisyonundayken ellerden destek alarak kalçayı başın yukarısına doğru kaldırıyoruz. Bacaklar hala masa pozisyonunda ve ardından teker teker omurları indirerek kalçayı yere koyuyoruz. Omurları teker teker yerden kaldırıp teker teker yere koyuyoruz. Boynun altında da herhangi bir şey olmamasına dikkat ediyoruz. Geldik dördüncü dörtlünün son egzersizine, criss cross crunch. Bacaklar masa pozisyonunda, dirsekler yana açık bir şekilde ellerle başı destekliyoruz. Omurgamızı döndürerek dirseklerimizi kapatmadan dizimizle dirseğimizi çapraz bir şekilde yaklaştırıp diğer bacağı uzatıyoruz ve ardından hareketi diğer yöne de tekrar ediyoruz. Omurgamıza rotasyon yaptırırken diz dirseği birleştirip diğer bacağı uzatıyoruz. İşte bu 20 saniye uyguladıktan sonra 10 saniye mola ve bütün bu grubu, bu dörtlüyü de baştan uyguluyoruz bir kez daha ve ardından antrenman programımız bitiyor. Herhangi bir sıkıntı hissederseniz kalbinizle, tansiyonunuzla alakalı muhakkak yavaşlayabilir, su içebilir, durabilirsiniz. Kendinizi lütfen zorlamayın. Yani sağlıktan kaynaklı bir şey hissediyorsanız lütfen zorlamayın. Ama bünyenin, nabzın bazen hızlanmaya da ihtiyacı var. Bu haftalık da bu kadar. Şimdiden kolay gelsin. Herkese keyifli antrenmanlar, keyifli sporlar.